Herkese selam arkadaşlar. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 183. bölümde neler olacak? Alparslan ölecek mi? Ceylan gidecek mi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Evet arkadaşlar, senaristin Alparslan'ı öldüreceği varsa da gelen tepkilerden dolayı öldürmeyecektir. Ben Alparslan'ın bir süre hastanede kalacağını ve Hızır'ın Alparslan'ın ölmesin diye gönderme çabalarını düşünürken şu sonuca vardım. Arkadaşlar, bana göre Alparslan bir süre felçli bir şekilde diziye devam edecek ama dönüşü efsane olacak. Gelelim Ceylan'a. Alparslan'ın vurulmasından sonra Ceylan gitmekten vazgeçecek. Büyük ihtimal Fethi ve ekibini bulmak için Hızır'a yardım edecek. Gelecek bölümde Orhan da kendini ele verecek. Artık yavaş yavaş Fethi karakterinin diziye dahil olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gelelim Hamdi Baba'nın planına. Hamdi Baba Özcan'ı dolduruşa getirerek Doğan'ın üstüne salacak. Bir taş ile iki kuş vurmaya çalışacak. Özcan başarılı olursa Hamdi Doğan'dan kurtulmuş olacak. Başarılı olmazsa bile Özcan'ın paralarının üstüne konacak. Gelecek bölümlerde hem aksiyonlu hem de dramatik sahnelere şahitlik edeceğiz. Ceylan ön planda olmaya devam edecek. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.